on iki Mayıs iki bin yirmi üç günü saat on yedide Cumhuriyet Halk Partisi İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayı Rahmi Aşkın Türeli Ödemiş'e geldi.
Şimdi şöyle planladık.
Evet.
Ee,
Ödemiş Belediyesi Nikah Salonu'nda gençlerle buluşan Türeli, gençlerin sorularını yanıtladı.
E, sizce P K K bir terör örgütü müdür diye sormak istiyorum. Ardından Abdullah Öcalan bir terörist midir diye sormak istiyorum size. Ve peki bu terörü destekleyen insanlar da bir nevi terörist sayılmaz mı diyorum. E, o zaman bir başkan, Ap-, biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen ve sırtımızı P K K'ya yasladık söylemlerinde bulunan Selahattin Demirtaş'ı ve H D P par-, Partisi'ni parti olarak neden destekliyorsunuz ve bu kuruluşu ve kişiliği terörist olarak görmüyor musunuz?
Ee, Yağız sordu. P K K bir terör örgütüdür. Abdullah Öcalan bir teröristtir. Bu konulardaki düşüncelerimiz çok açık ve net. Hiçbir zaman terörden yana olmadık. Hiçbir zaman şiddetin ve terörün bir şeyi çözeceğine inanmadık. Türkiye bütün problemlerini barışçıl bir biçimde konuşarak çözebilir. Bundan yanayız. Diyalogtan yanayız. Sorunların tartışılarak çözülmesinden yanayız. Ve bugün geçmek istediğimiz, bakın şimdi bir tek adam rejimi var. Her şeye bir kişi karar veriyor. Oysa bizim istediğimiz her şeye bir kişinin karar verdiği değil, ortak aklı egemen kılacak. Farklı düşüncelerin bir diyalog ortamı içinde ifade edileceği ve en doğru karara, kararın verileceği bir sisteme geçmektir. Bunun için de meclisi önemsiyoruz, parlamentoyu önemsiyoruz.
Üniversiteye girişte yılda bir defa yapılan sınav yerine çoklu sınav imkanı sunacağız demişti. E, olası bir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çoklu sınav uygulaması nasıl olacak ve önümüzdeki Haziran'da yapılacak üniversite sınavları çoklu mu olacak? İkinci sorum ise endüstri meslek liseleri çoğalacak mı ve önleri açılacak mı?
Gereken şu ki bir seçim olacak. Ondan sonra tabii gerekli hazırlıklar ne kadar zamanda yapılacak ona bakacağız. Ama şunu söylüyoruz üniversiteye ilişkin, YÖK'ü kaldıracağız. Onun yerine koordinasyonu sağlayacak bir kurum olur. Ama bugün YÖK gibi ceberrut bir kurum, her şeye karar veren bir kurum olmayacak. Üniversite içindeki öğretim üyeleri kendi rektörlerini ve dekanlarını seçecekler. Üniversitelerin idari, mali özellik, akademik, idari ve mali özelliklerini sağlayacağız. Eğitime, üniversite eğitimine yönlendiren bir sistem yanlış ama bunun öncesinde tedbir almak gerekiyor. Öncesinde herkesin